Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle yine farklı bir içerikle karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Hemen videomuza geçmek istiyorum. Artık arkadaşlar yine etkinlik geldi. Onlarla 3 yıldız almaya başlıyoruz. Şöyle hemen ufak ben yıldızlarımı aldım arkadaşlar. Hemen şöyle ödüllerimi açmadan önce hemen son bir geliştirmem bitmiş. Onu da hemen fulllemek istiyorum. Artık kulelerimizi vesaire geliştirmemizi hepsini maxlıyoruz. Onları hemen şöyle ufak bir geliştirmemizi de yapalım arkadaşlar. Evet, şöyle hemen etkinliğimize geçelim. Sizlere bekletmeden şöyle bir ödüllerimizi alalım. Güzel ödüller çıkar inşallah diyoruz. Bakalım, ufak bir yıldız çıkmış. Şöyle bir tane daha almak istiyorum. Şöyle güzel enderlerden çıksa güzel olur aslında ama olsun. Evet arkadaşlar, şöyle hemen 3 yıldızlarımızı almaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen şuraya bir saldırı yaptıralım onlara. Evet, hemen şu yana geçmek istiyorum. Şöyle bir önüme bakayım. Hemen şu önümdekine saldıracağım. Hemen şuradan da bir saldırı yapacağım. Hemen şuradan bir duvar saldırısı yapmak istiyorum. Oradan kurtarmalarımı yapayım. Evet, çok güzel. Hemen şuradan yana geçmek istiyorum. Çok güzel. Hemen şuradan binayı alalım istiyorum. Hemen şurada bir saldırılarımızı yapalım. Şöyle hemen bir askerlerimizi çıkaralım. Şöyle güçlendirelim. Hemen şuradan bir tane takviye alalım kendimize. Hadi hadi, askerimiz bitiyor. Çok kötü. 3 yıldızımızı alamadık. Bir yıldızımızı almışız. Olsun. Orada bir üçlememizi yapacağız. Şuradan hemen şöyle bir bakalım. Kontrolümüzü yapalım. Evet, şuraları bir yıkalım. Ne var ne yok. Kahramanlarımızı şöyle güzel bir 3 yıldız da buradan gelir diye düşünüyorum. Çok güzel. Hemen şuradan da kurtarmalarımızı yapalım. Şimdi büyük bir saldırı yapacağız buraya. Çok güzel. Hemen şu yandan da kurtarmışız. Hemen şöyle bir saldırılarımızı yapalım. Şöyle bir takviyemizi yapalım istiyorum buradan. Askerlerimizi çıkaralım şöyle. Hemen şöyle ana binaya yönelmek istiyorum. Daha kurtarılacak çünkü başka yok. Alabilirsek hemen şurayı bir yıkalım ama olmadı. Bir yıldızımızı aldık ama arkadaşlar buraya üçlemesini yapacağız. Buranın üçlemesini yapacağız.
Aslında acele ettik. Acele etmeseydik aslında burayı alıyormuşuz gibi geldi bana. Evet, sonraki seviyelerin bunların ikisini son iki tane güçlendireceğiz, fullleyeceğiz. Gitgide çünkü zorlaşıyor hepsi. Şöyle bir yana geçmek istiyorum. Oradan şunu bir alalım. Evet, şöyle bir yana geçebilirsek. Hemen şöyle hızlı bir şekilde şöyle yana gideceğim. Şuradan bir ejderhaları çıkarmam lazım. Kurtarmamız lazım oradan. Çok güzel. Aslında şuradan farklı bir şey gördüm. Onu yaparsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Şunları şuradan alabilirsem süper olur. Çok güzel. Gel bakalım. Gel geri, gel geri. Hemen şöyle kurtarmalarımızı bir yapalım. Güçlendirmelerimizi yapalım hızlı bir şekilde. Çok güzel. Hemen şöyle canlarımızı bir fullleyelim bakalım. Evet, oradan bir özellik daha çıkardık. Hemen şu cehennem kulesini oradan işini bitirelim. Çok güzel. Şuraları bir bitirelim. Hemen şurayı da bir alalım istiyorum. Evet, şuradan ufak bir kurtarmamızı da yapalım. O bize yeterli olacak gibi. Çok güzel. Evet, 3 geliyor galiba. <laughs> Evet, süper. 3. yıldızımızı fullledik burada. Evet, sonraki seviyemize bir gidelim. Şöyle şuralara bir atalım. Şuraya da bir tane atalım. Atmışız zaten.
Hemen şuradan da bir sallama yapalım. Gel yere, gel yere. Hemen şuradan saldırıyı yapacağım, bırakacağım. Gel yere. Evet, çok güzel. Orada oyalanırken şuradan hemen şunları da alabilirsem çok güzel olacak buradan böyle. Bayağı dağıtma yaptık. Aslında şu soldan gidip güzel şeyler yapabilirmişiz ama bir yıldızımızı almışız en azından. Evet, çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. O son iki tane birer yıldız aldık. Oradan üçleseydik güzel olurdu aslında diye düşünüyorum ama bu bayağı basit olmuş aslında ya. Bu güzelmiş. <laughs> Yani öldük ama ordularımız devam ediyor. Çıkarttıklarımız. Oo, süper. Yani artık 3 yıldız geldi yani anladığım kadarıyla. Oo, çok büyük buraya bir şey koruma kalkanı çıkarmışlar resmen. O zaman iyi, 2 yıldız alabildik. Güzel. O zaman iyi, 2 yıldız alabildik. Güzel. Evet, bir seviye daha açıyoruz. Bunlar da arkadaşlar 3 yıldızla üçlemek çok önemli. Her zaman bunları söylüyoruz. Böyle usul usul gideceksin abi. Kenardan kenardan şöyle hepsini aça aça gideceksin. Açınca zaten bunlar gerisini hallediyor arkadaşlar. Sistem bu şekilde ilerliyor. Ne kadar açarsanız o kadar iyi diye söylüyorum sizlere. Şu cehennem kulesini şuradan kaybedebilirsek süper olur diye düşünüyorum. Oo, fena can aldı.
Çok güzeldi. Orada da üçlememizi yaptık. Sistem belli arkadaşlar zaten. Evet. Şöyle açmalarımıza bir bakalım. Üçleyebileceklerimizi üçleyeceğiz. Şöyle bir tane daha sandığımız açılmış. Onunla bir fullleyelim şöyle. Güzel, şöyle bir ender ödül çıksa çok güzel olacak aslında ama çıkmayınca çıkmıyor arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel etkinlikler geliyor. Bunları da güzel değerlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. 45 istiyor. Şurada teklemeler var. Evet. Son iki tane 10 ve 11. Onlara bize niye fulllemedin diye söylüyor. Şöyle bir bakalım. Cephanelik neredeymiş? Buradaymış. Biz bunu nasıl alabiliriz? Buradan yandan beri hızlı bir şekilde üstten soldan girsek nasıl olur diye bakıyorum. Aslında soldan biz bunu başarabiliriz aslında ya. Dur bakalım şuradan şunu bir çıkaralım. Geçen sağdan gittik herhalde. Bu sefer soldan gidersek olabilir diye düşünüyorum. Hemen şurada şunu açacağım. Tamam şöyle. Çok güzel. Şöyle hızlı bir şekilde açabilirsem çok güzel olacak. Hemen şöyle çoğaltalım, ne var ne yok. Cehennem kuleleri aslında çokluymuş burada. Buradan direkt gidebilirmişiz aslında. Hiç gerek yok abi. Direkt ana binaya saldıracaksın. Çok güzel. Aslında kolay bir şekilde üçleyebilirmişiz. Bunu neden bakmamışız, görmemişiz demek ki taktiği. Evet, bir tane fullledik. Evet, bir tane daha kupamız çıktı. Hemen onu da fullleyelim. Bitki çorbasıymış. Çok güzel. Yeni farklı bir özellik geldi. Ender geliyor. 5 yıldız cevheri geldi. Yine bol sandık geldi. Güzel bir altın geldi. Evet. Şu an 39 yıldızımız varmış. Şuradan bir tane daha saldırmak istiyorum. Hemen şöyle bakacağım. Bunu önden girmeyeceğiz abi. Direkt arkadan hemen şuralara bir saldıralım.
Hepsini çıkaracağız. Bunlar oyalarken abi arkadan gideceksin, saldıracağım, hiç işi bitireceğiz yani direkt. Bakalım deneyeceğiz olursa. Abi yani direkt arkadan saldırmak mantıklı. Tamam, çok güzel. Şöyle arkadan gideceğim abi. Arkadan hemen şekerlere vuracağız. Bak abi, sistem de güzel ilerlemiş yani. Bir çakal biz değiliz yani. <laughs> Oo. Abi bitti ya. <laughs> Bu kadar ya. Çok da kasmaya gerek yokmuş yani. Evet. Şöyle yıldızlarımızı topluyoruz. Şöyle aşağılarda var mıydı? Hiç yapmadığım yokmuş. 41 yıldız olmuş. Kaçta açılmış? 45 yıldızda açılıyormuş. Ama benimki neden açılmadı? Ama bir yıldız. Evet, şuna bir bakalım hemen. Onu da fullleyelim. Hemen şöyle bir bakalım şeker nerede? Oo, çok kötü bir yerde aslında ya. Biz buna nasıl gidebiliriz? Nasıl gidebiliriz? En kolay şekilde, hızlı bir şekilde gitmemiz lazım yani. Bakalım şansımızı deneyelim diyorum. Oyalayacağız abi. Sistem belli. Sesimizi çıkarmayacağız. Usulcana gideceğiz. Abi bu kadar basit ya. Bu kadar basitmiş yani. Evet. Çok güzel. Yıldızlarımızı aldık arkadaşlar. Şu an 14. yıldıza kadar gelmişiz arkadaşlar. Başarılı bir şekilde.
Evet arkadaşlar, siz de yıldızlarınızı bu şekilde toplayabilirsiniz. Üçleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size yarayışlı bir bilgi olmuştur. Sistem belli arkadaşlar. Direkt şeker cephaneliğini gördün mü direkt oraya odaklanacaksınız. En kısa sürede nasıl oraya gidip saldırabilirsiniz onu yapacaksınız. Seçme özelliği de kahramanların çok güzel olduğu için hemen hızlı bir şekilde seçip güzel değerlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size tekrardan yarayışlı bir bilgi olmuştur. Bu arada lütfen abone olmayı, like atmayı da unutmayalım arkadaşlar. Hoşçakalın diyorum. Bir dahaki güzel içeriklerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.